Selamlar güzel arkadaşım. Sıfırdan matematikte, rehber matematikte kaldığımız yerden devam. Ne yapıyoruz? Köklü sayıların birinci bölümünü bitirdik. O bölümle ilgili etüt soruları var. Hiç bekletmiyorum. Tabii ki elimde kalemim. Önümde sıfırdan matematiğim. Gönder gelsin diyeceğim ama bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir tayfa var. Her videonun altına hocam buradayız, hocam buradayız, hocam buradayız yoklama alan bir tayfa var. O tayfaya özel bir selam göndermek istiyorum. Sen de o tayfaya katılabilirsin. Gerçek RM tayfa onlar işte. Her videoda geliyorlar, o yoklamayı alıyorlar. Helal olsun be. Şimdi köklü sayılarda önümüzde kaç soru var bir bakalım mı? Birinci bölümde önümüzde tas tamam 22 tane soru var. Ama bir de onların alt maddeleri var. Ne yapıyoruz? Köklü sayılarda tanımı vermiştik. Toplama çıkarmayı vermiştik. Onlarla ilgili işlemler yapacağız. Kök 9 dışarı nasıl çıkar? 9 dediğim sayı 3'ün karesi, dışarı 3 diye çıkar. 100'ün cevabı 10'un karesidir. Dışarı 10 diye çıkar. Cevap nedir? 13'tür hocam. 4 dışarı 2 diye çıkar. Artı 25 dışarı 5 diye çıkar. Toplam nedir? 7'dir. Aslında bak 5'in karesi bunlar bunu götürdü. 2'nin karesi bunlar bunu götürdü. Bu kadar da basitti. 8 2'nin kübüdür. Bunlar gitti, 2 çıktı. 27 3'ün kübüdür. Bunlar gitti, dışarı 3 çıktı. 3 2 5'tir hocam. 36 6'nın karesi bunlar gitti, 6 geldi. 80 64 nedir? 8'in karesi bunlar gitti, eksi 8 geldi. 91 9'un karesi bunlar gitti, artı 9 geldi. Bak buradan artı 1 var. 6 1 daha 7. Cevap bitti. Burası direkt 1 zaten. Birin hangi kökü olursa olsun cevap 1 diye çıkıyor. 100'ü az önce yaptık. 10 çıkarmıştık. Yan yana 2 kazık. Anlamayana çok yazık. 144 bilmekte fayda var demiştik. 12'nin karesidir 12 diye. 81 az önce yaptık 9 diye. 8 2'nin kübüydü. Bunlar gitti dışarı 2 diye çıktı. Ne yaptım? Şundan şunu çıkarttım. 10 kaldı. 10'dan da 9'u çıkarttım. Yalnız sadece tek başına 1 dedim, olayı bitirdim. Şimdi bol bol işlem yapmaya devam. 1 her türlü dışarı ne çıkar dedik 1. 8 2'nin kübüydü. Bunlar gitti dışarı 2 diye çıktı. 27 3'ün kübüydü. Bunlar gitti dışarı 3 diye çıktı. Dikkat et. 2 1 daha 3. 3'ten 3 çıktı. Cevap 0 denk geldi burada. Hocam 4. Bunlar gitti dışarı 4 diye çıktı. Mutlak değere gerek var mı? Hayır, sadece negatiflerde yapıyorduk onu. Çift kuvvet ve negatif olması gerekiyordu. Bu da 2 diye çıktı. 4 2 daha 6. Şimdi geliyor bak. Cırt sana cırt sana bunlar gitti. Dışarı eksi 4 çıkaracaksın. Niye? Kökün derecesi tek sayı. Bunlar gitti. Arada artı ama dışarı eksi 4 nasıl çıkacak? Mutlak değerce çıkacak. Burası eksi 4. Bu dışarı içerisi eksi olduğu için işaret değiştirip çıktı. Artı 4 çıktı. Önünde de artısı var. Bunlar birbirini götüreceğiz. Cevap 0. Dikkat et, mutlak değer olmadan ne demiştik? Buralar da çözülmüyor. İlla mutlak değer de bilinecek. Tamam.
Peki verilen ifadelerde üslü sayıları köklü sayı biçiminde yazınız diyor. Nasıl yazacağız hocam? Her üslü sayı aynı zamanda bir neydi? Köklü sayıydı. Bu sayının üssü olarak kalmaya devam ediyor. Alttaki bölü sayının derecesi oluyor. Kök derecesi oluyor. Ama içeriği düzenlersem 8 4. dereceden kökte var. Bak 3'ün karesi kök 5. dereceden. Onu buradan aldım geldim. 5. dereceden kök 9. Yapıştır gel. Hocam bak direkt 1 bölü 2 varsa kök vardır. A kök 4. Dışarı 2 diye çıkar hocam. Bak üstünde 1 varsa hiç bakma. 3. dereceden kök 5 demektir. Hocam bak 7'nin karesini alıyorsun. 5. dereceden kökü kalıyor. 5. dereceden kökü yazıyorsun. 7 kere 7 49. Yapıştır. Burası 1. Önemseme. Burası bölü 4. O zaman 4. dereceden 6. Burası 1. Önemseme. Burası 2. O zaman kök 3. Olay bitti. Burası 1. Burası 5. O zaman 5. dereceden kök 10'dur cevabım. Vurdum cevabı. Geldim yeni bir soruya. Köklü sayıları bu sefer nasıl yazmamı istiyor benden? Üslü sayı biçiminde yazmamı istiyor. Bunları üslü sayıya çevireceğiz. Hocam yazarken ne yapıyorduk? Üstünü direkt en tepeye, buradaki kökün derecesini bölüm olarak yazıyorduk. Üstünü en tepeye, bak 5 üzeri 3, hiçbir şey yazmıyorsa 2 yazılıyordu, bölü 2. Devam. 7 üzeri 7'nin üstünde bir şey yok. O zaman 1 bölü 3 yaz bitir. Bak 2 üzeri 3 bölü 5. Devam devam devam. 2 üzeri 8 bölü 4. Bir dakika dur abi. Bunlar sadeleşiyor, 2 kalıyor. 2'nin karesinden cevap 4'müş aslında bu soru için. Hocam burada ne yapacağız? 6 üzeri 1 bölü 6 yaz. Öyle de bırak geçelim. Aa bitti bile 6. soruya kadar. Güzel, devam ettik. Peki bu sayıları nasıl yazmamı istiyorsun? Üslü sayı. Ya burası gerçekten önemli. Yani deminden beri yaptığım işlemler önemli. Çünkü amacım sana şunu lanse etmek artık. Üslü sayı, köklü sayı, köklü sayı, üslü sayı. Üslü sayı, köklü sayı, köklü sayı, üslü sayı. Söyle benimle birlikte. Üslü sayı, köklü sayı, köklü sayı, üslü sayı. Üslü sayı, kök. Kapı açılır. Mehmet Hoca bunu anlatırken babamın beni gördüğü anlar. Ya hocam ne yapıyorsun diyorsunuz ya bazen. Hep o anlara denk geliyor ama benden değil. Üslü sayının sonuçlarını yaz diyor. Bak şimdi aslında bu ifade nedir? Kök 25'tir. Kök 25 5'in karesidir. O da dışarı 5 diye çıkar. Hocam bu aslında 3. dereceden kök 8'dir. 8 2 üzeri 3'tür. Bunlar gider 2 diye çıkar. Hatta bu kadar uzatmaya bile gerek yok. Bak 16 2 üzeri 4'tür. Üstünde de 1 bölü 4 var. Bunlar gider, cevap 2 kalır. Ama ben sana köklüyü anlattığım için oralara giriyorum açıkçası. Bak 64 var. 6. dereceden 64. 64 2 üzeri 6. Bu 6 ile kök 6 gitti. Cevap 2. 27 var. Üstünde 3. dereceden kök 27. 27 3 üzeri 3. Bunlar gitti. Cevap 3. 100. Evet. Ne yaptım? Kökün derecesi 2 yazdım. Yani hiçbir şey yazmasan da olur. 100'ü de 10'un karesi yazdım. Bunlar gitti. Dışarı 10 diye çıkardım.
9 3'ün karesidir. Üstünde de sadece kök var. Bunlar gitti, cevap 3. 32 2'nin 5. kuvvetidir. Kökün derecesi de şansımıza 5. Bu kadar tesadüf olur. Onlar gitti, cevap 2 kaldı. Artık üslü sayıya bence doyduk. Artık iç içe köklere ne dersin? Konu anlatım kısmında galiba buradan 1 ya da 2 soru. Hadi bilemedin 3 soru çözmüştük. Şimdi onlara ek olsun diye yazdık bu soruları da. Bak, iç içe köklerde panik yapmana gerek yok. Sadece aralarında çıkartma, toplama gibi işlemler var mı onu kontrol et. Var hocam. 27'ye gel. 3'ün kübü değil mi? Bak 3'ün kübü bu kübü götürür. Geriye ne kalır? Şurada 13 kalır. Arada toplama işlemi var. Hocam bak burada da 3 var. Olay bitti. Şimdi kökün içerisinde ne var? 16. 16 dediğin sayı 4'ün karesi. Bunlar gitti. Cevap 4. Geldim bu tarafa. Hocam 9 3'ün karesidir. Bu kareyle kök gider. Kök 31 eksi kök 33 artı. Hocam bak burada 3'ümüz var. 3'ü almayı unutma. Hala en içten işlemlere devam ediyorum. 33'te 3'ü topladım 36. 36 nedir hocam? 6'nın karesi, bunlar gitti. Kök 31 eksi 6. Arkadaş kök 31 eksi 6'dan 25 gelir. 25 dediğim cevap 5'in karesidir. Bunları da gönderince sadece 5. Ha, bitti, bu kadarmış soru. Hocam 25 5'in karesi. Çıkarttım çıkarttım. Kök 73 artı yok artı yok, arada eksi var. Eksi kök 76 artı 5. Burası 81 yapıyor hocam. 81 dediğim sayı 9'un karesi. 9'un karesiyle bu sadeleşti. Dışarı 9 olarak çıktı. 73 eksi 9. 73'ten 9 çıktı. 64. 64 ile 8'in karesi, bunlar gitti. Ya bak var ya, çorap söküğü gibi çekiyorsun çekiyorsun çekiyorsun, ip gelip duruyor. Bitti. Boşa gelene kadar. Boşa geldi. 8 bitti. Şimdi karenin bir kenarı A ise alanı A kare. Bunu daha önce de söylemiştik. Buna göre alanı 72 birim kare olan karenin bir kenarının uzunluğunu bul diyor. Aslında tamamen köklü sayının mantığıyla geliyor burası. Şimdi biz bir kenarın ne olduğunu bilmiyoruz ama alanın ne olduğunu biliyoruz. 72 birim kare. Yani içeride öyle bir sayı var ki karesi 72 olan sayı. Aslında karesi 72 olan sayıyı bulmak istiyorsan kare kökünü alıyordun, hatırla. Peki hocam karesi 72 olan bir sayı yok ki, yanlış mı yaptık? Hayır, yanlış yapmadık. Tamamı çıkmak zorunda değil. 9 kere 8 72. Yok, bu güzel olmadı. 36 çarpı 2, bak bu daha güzel oldu. Şimdi bak bunu yazayım hatta gör. 36 çarpı 2. 36 6'nın karesidir. Dışarı çıkabilir 6 olarak ama kök 2 içeride kalır. Bunları da ayırırken hep öyle özel çarpma işlemleri seçeceksin. Mesela 9 çarpı 5. Hocam 9 3'ün karesidir. Dışarı atar kendine, kök 5 kalır. Devam et. Aynı şekilde. Hocam 60'ı da öyle ayırsak nasıl ayırırız? 10'a 6 patlar.
Abi ne var? Harbiden. Göremiyorsan ha bak mesela göremedim. Ben de göremedim İlkan. Aslında 16 çarpı 5'ti değil mi? Neyse. Yok 16 çarpı 5 değil. Dur neyse gel. 2'ye böldüm 30. 2'ye böldüm hocam 15. Artık 2'ye bölünmüyor. 3'e böldüm 5. 5'e böldüm 1. Dikkat et, aynısından 2 tane varsa dışarı çıktı 2 olarak. İçeride ne kaldı? 3 kere 5'ten 15. Bu kadar. 4 çarpı 15'ten 4'ü çıkaracakmışım. Şimdi bu bildiğim bir değer olduğu için biraz daha rahatım. 36 çarpı 3. 36 6'nın karesidir. Dışarı 6 olarak atar kendine, kök 3 kalır. 4 kere 7 28. 4 dışarı kendini 2 olarak atar. 2 kök 7. Devam. 90 neydi hocam? 90 da işte 9 çarpı 10'du. 9 dışarı kendini atabiliyordu. 3 kök 10. Bu da bitti. 360. 360'ı da 36 çarpı 10 diye yazalım. 36 kendini dışarı 6 diye attı. Kök 10 yapıştı kaldı, içeride kaldı, onu bırakıyorsun. Yola devam ettim. 13. soruya geldik. Aşağıdaki ifadelerden eşit olanlarını eşleştirin diyor. Yani bak bu tarafta verilen ifadeler hep dışarı çıkmışlar. Buradakiler hep içerideler. İster bunları çıkar bu tarafa benzet ya da bunları içeri sok. Mesela içeri sokarak deneyelim bir de. Şöyle açtım. 3 zaten içerideydi. Bu içeri girerken 3'ün karesi oldu. 3'ün karesi 9. 3 kere 9 27 kök 27. Bak eşleştirmeyi yaptım. Güzel değil mi? Bak 4 içeri girerken nasıl girdi? 4'ün karesi olarak girdi 16. 16 ile 2'yi çarptım ne geldi? 32. Kök 32 nerede? Burada. İstediğin gibi eşleştirebilirsin. Hocam ben eşleştirmeyeceğim. Ben şöyle yani eşleştireceğim de şöyle yapacağım. 25 çarpı 3 yazacağım. 25 dışarı çıkabiliyor güzel arkadaşım. Nasıl çıktı? 5. 5 kök 3. Bence böyle yapmak daha kolay ha bu arada. 5 kök 3 bu. O zaman 5 kök 5 de bu arkadaştır. Yani bakmaya bile gerek yok. O kadar da değil yani. Şimdi bakalım A ve B pozitif tam sayı olmak üzere A kare çarpı B ifadesinde biz ne yapabiliyorduk? Kuralı hatırlatıyor sana. A'yı dışarı atabiliyorduk. Bak bu kural hatırlatma olayı ÖSYM sınavlarında da çok sık karşımıza geliyor. Bazen kuralları direkt verebiliyorlar. Genelde köklü de vermezler ama verildiği anlarda oluyor. Onu da söyleyeyim. Verilen bu ifadelerden hangileri doğrudur? Bak 16 dışarı 4 diye çıkar, 4 kök 3 kalır, doğru. 9 bak burası bir dakika kritik. 9 çarpı 4 çarpı 2 ya. 9 dışarı ne diye çıktı? 3. 4 dışarı ne diye çıktı? 2. 2 kere 3 6. Bunlar dışarıda artık 6 kök 2. Kontrol ettim. Doğru. Hocam 36. Bir dakika bunu bir düzenleyelim. 36 çarpı 12. 36 dışarı attı kendine. 6 kök 12. Hocam yanlış. Hayır değil. Acele etme. Burası çünkü bir sazan seçeneği. Şuna dikkat et. Hocam burası 4 çarpı 3 müdür? 12 dediğin sayı evet. O zaman 4 dışarı 2 diye çıkar mı? 6 zaten dışarıdaydı. 2 de yanına geldi. Kök 3 dışarıda. Pardon kökün içerisinde. 2 kere 6 12. 12 kök 3. Şimdi kontrol et. Alayı doğru. Hangileri doğru? Hepsi doğru. Yalnız burayı birçok sazan arkadaşı göndermişizdir. Sazanlananlardan değilsindir umarım. Tamam.
Hadi bakalım 15. soru. Bize ondalıklı sayı verilirse yine panik yapmıyoruz. Önce onları rasyonel sayıya çeviriyorum. Bak 64 bölü 100 kök içerisinde. 64 bölü 100'deki ifade aslında şu değil midir? 8 bölü 10'un karesi. Bunlar gitti, cevap 8 bölü 10. 0,8 de yazabilirsin. O da kabulümdür yalnız. Hocam 9 bölü 100'dür bu ifade. Kök içerisinde dışarı çıkınca 3 bölü 10. 9 3 diye çıkar. 110 diye çıkar. 225 bölü 100'ün karekökü. 225 15'in karesidir. %10'un. 15 bölü 10. Ha bir dakika, bu sadeleşiyor. Böyle de bırakmayalım hadi. 3'e böldüm 5. 3 pardon 3'e bölünmez. 5'e böldüm 3. 5'e böldüm 2. Hatta bu da sadeleşiyormuş. 2'ye böldüm 4. 2'ye böldüm 5. Hangisini kabul edersen. 0,49. Hocam 49 bölü 100 diye yazsak, kökünü koysak 49 dışarı 7 diye, 100 dışarı 10 diye çıkar. Bitti. Hocam 169 bölü 100. Bak bunlar hep bilinmesi gereken sayılar. 169 nedir? 13'ün karesidir. Dışarı 13 diye çıkar. Bu da 10 diye çıkar. 289 bölü 100. Aa, bunu hatırlayamadım. 289 16 olabilir mi? 256 idi o. 17 18. 17 17. 17 sağlıyor galiba, bir bakalım. 7 kere 7 49. Elde var 4 119. 17'yi yazdım. Şöyle 289 gördüm. Hocam bak bu dışarı 17 diye çıkıyor. 6 10 diye çıkıyor. 17 bölü 10. Anlaştık mı? Zor mu bunlar arkadaş? Öğrendiğimizi tekrar ediyoruz. Mesela böyle bir işlem gördüğünde hemen çıkartmaya çalışıyor musun ayrı ayrı? Hayır. Diyorsun ki önce varsa toplamasını bir halledelim. Bak 25 artı 11 bölü 25. Bunun anlamı bu. Bunları toparladın yukarıda 36 bölü 25. 36 dışarıya 6 diye, 25 dışarıya 5 diye çıktı, 6 bölü 5. Aynı işlem bak 4 kere 1 4. 4 eksi 3 bölü 4. 4 eksi 3'ün cevabı 1. Aşağıda bölü 4 var. O da dışarı 1 bölü 2 diye çıktı. Oluyor mu? Olmaz olur mu hocam ya? Canavar gibi çözüyoruz diyorsundur umarım. Şimdi bak yine o köklü sayının mantığını verecek sorular var burada. Yukarıda verilen çubukların boyları toplamı kaç birimdir? Boyları toplamı diyor. Birinin boyu kök 8, diğerinin boyu 3 kök 72. Toplayalım bakalım. Kök 8 ile 3 kök 72'yi toplayacağım. Hocam bu haliyle toplanmaz demen lazım. Ne yapacağız? İçlerini birbirinin aynısı yapacağız. Peki nasıl yapacağız? Bak hocam bu 2 çarpı 4. Bu 36 çarpı 2. Peki 2 çarpı 4'te 4 dışarı 2 diye çıktı. 2 kök 2 oldu bu. Artı 36 dışarı 6 diye çıktı. Ama önünde 3 var. 3 kere 6 18 kök 2 oldu. Şimdi toplarsın işte. Neden? Kök 2 kök 2. Artık bunlar birbirinin aynısı. 18 ile 2'yi topladım. 20 kök 2 aynen kaldı. 20 kök 2. 19. soru. Yukarıda verilen karelerin içerisine alanları yazıldı. Karelerin birer kenar uzunlukları nedir? Alan nasıl bulunuyordu? İki kenarın çarpımı ki iki kenar birbirinin aynısıdır karede. Kare kökünü alacaksın. Kök 24. Neyle neyin çarpımı? 4 kere 6 24.
2 kök 6 diye çıkar. Aynı şekilde kök 54 dışarı nasıl çıkar bakalım. Hocam 27 çarpı 2 demektir. Bir dakika. 6 kere 9 ya. Niye ben böyle yaptım ki? 6 kere 9 daha kolay. 6 kere 9 demektir. 9 dışarı 3 diye çıkar. 6 içeride kalır, 3 kök 6. Bizden birer kenarlarının toplamını istiyor. 2 kök 6 ile 3 kök 6'yı bir zahmet topla diyor. Bak kök 6'lar birbirinin aynısı. 2 buradan 3 buradan toplam ne yaptı? 5. Cevap ne? 5 kök 6'dır dedim. Vurdum cevabı. Gönder gelsin. 20. soru dedim. Yukarıda verilen üçgenin çevresi kaç birimdir diye sormuş. Hocam üçgenin çevresi bütün kenar uzunluklarının toplamıdır. Ama zaten bu sorunun soruluş amacı sana nedir? Oradaki üçgen kenarlarını birbirine benzetmen. Bak hepsi bir ayrı telden çalıyor abi. Onları benzeteceğiz. 9 çarpı 3. Bu neydi? 12 idi. Yani 4 çarpı 3. Zaten birinde 3 çarpanı varsa diğerlerinde de olacak. Soruyu ayarlarken, düşünürken sen de o şekilde düşünebilirsin. Peki 9 dışarı ne diye çıktı? 3. Önünde 2 çarpanı var. 2 kere 3 6 kök 3. Güzel. 4 dışarı ne diye çıktı? 2. Önünde de 4 var. 2 kere 4 8 kök 3. 7 kök 3. Onda bir işlem yapamadık. 7 kök 3 olarak kaldı. Şimdi hepsinde ne olduğunu görüyorsun? Kök 3, kök 3, kök 3 olduğunu görüyorsun. O zaman 6 ile 8'i topladın. 14. 14 ile 7'yi topladın. 21 kök 3 aranan cevaptır dedim. Mis gibi de yazdık abi. Harbiden hakkını vererek çözüyoruz. İnşallah da hakkını da alacağız karşılığında. Hangileri rasyonel sayıdır? Peki ben sana sorayım. Rasyonel sayı mıdır değil midir sorusu. Kök 4 ile kök 3'ü sorayım. Kök 4 dışarı 2 olarak çıktığı için ne diyorduk? Rasyonel sayıdır. Kök 3 dışarı çıkamadığı için nasıl sayı diyorduk? İrasyonel sayı diyorduk. Anlaştık mı? Dışarı çıkabilenler rasyonel, çıkamayanlar irasyonel. Başlayalım. Hocam A sayısına diyorsun ki kök içerisinde 4 bölü 100 ondalıklı olarak yazmıştım. Ne dış olarak dışarı çıktı? 2 bölü 10 olarak çıktı. Dışarı çıktıysa bu sayı nasıl bir sayıdır? Rasyonel bir sayıdır. Yanına da hadi gel tikimizi atalım. A bir rasyonel sayıdır. Geldim B'ye. B için yazıyorum. B'yi de yine ondalıklı yazacağım. 9 bölü 10. Bak şimdi biz bölme işlemini henüz görmedik. O yüzden bunu böyle ayıramam ama şöyle bir şey yapabilirim. 9 çarpı 1 bölü 10 yazsam, bunu kök içinde yazsam aynı şey değil midir? Aynıdır hocam. 9 kendini içeri dışarı atsa 3 diye. Kök içerisinde 1 bölü 10 kalır mı? Kalır. Dışarı çıkamıyor değil mi? Dışarı çıkamıyorsa bu sayı nasıl bir sayı oldu otomatikman? İrasyonel bir sayı oldu. Dışarı çıkamayanlar irasyoneldir. Aynı şekilde C'ye baktım. Onu da 4 bölü 10 diye yazdım. Yine kökün içerisindeyim. Dedim ki yine aynı mantıkla bölmeyi anlatınca ben sana köklü sayılarda bunu çok daha rahat çıkarabileceğiz. Ama şimdilik böyle bil. Bak 4'ü dışarı attım. 2. 1 bölü 10 kök içerisinde kaldı. O zaman bu sayıda nasıl bir sayıdır? İrrasyonel bir sayıdır dedim. Gerçekten de bize rasyonelleri soruyordu. Sadece bir tane dedik. Sadece A.
Geldim günün son sorusuna. Hala video beğenilmediyse hocam bir emek var buradaki akıllara zarar diyorsan senin emeğinden bahsediyorum. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı unutma. İnşallah hepimiz emeklerimizin karşılığını alırız. Aşağıdaki köklü sayıların dereceleri verilen sayıları genişletiniz. Bak 2 ile genişleteceğiz. Ne yapacağız? 2 ile bunu çarpacaksın. Üstüne 2 yazacaksın demiştim, hatırla. Hocam 2 kere 3 6. 3'ün karesi. Hadi gel 3'ün karesini düzenleyelim. 9 yapar. Burası 6. 3 ile genişlet diyor. Buraya 3 yazacağım. Burada görünmez bir 2 var. Onu da 3 ile çarpacağım. 2 kere 3 6. 5'in 3. kuvveti. Hadi onu bildiğim için yazayım. 5'in 3. kuvveti nedir? 125'tir. 6. dereceden kök 125. 4 ile genişlet diyor. Bak burada 4 var. Bir daha 4. Üstüne de 4 yazacağım. 4 kere 4 16. 2 üzeri 4. Artık bitirelim. Şurası 16. 2 üzeri 4 nedir? O da 16'dır zaten. 16. 16. dereceden kök 16. İlginç bir cevap. Haydi bakalım geçmiş olsun diyorum. Seninle birlikte anlattığımız kısmı gerçekten güzel bir tekrar ettik bence. Şimdi senin ödev testini yapma zamanın. Özellikle ödev testinde 7. soru abi. Bak çıkmış soruların çok benzeridir bu sorular. Onu söyleyeyim. 13. soruya bakıyorsun abi. Şurada artık yani diğerleri de güzel ama özellikle bu iki soru sana ekstra şeyler kazandıracak sorular. Bana ayrılan sürenin sonuna henüz gelmedik. Geldik. Ne yapıyoruz? Şey yapamıyoruz. Yani ekstra tik atamıyoruz çünkü köklü sayılar 2 var. Köklü sayılar 2'de görüşeceğiz. Köklü sayılar 2'de çarpma yapacağız, bölme yapacağız. Efendime söyleyeyim orada eşlenikle çarpma yapacağız. ÖSYM'nin her sınavında sorduğu bir soru tarzı. Her sınavından kastım şu. TYT'sinde soruyor, AYT'sinde geliyor, KPSS'sinde geliyor, DGS'de geliyor, LGS'de gelmiyor ya. Onun hariç her yerinde geliyor. Kendine iyi bak. Bir sonraki derste görüşelim. Hoş kal. Hoşça kal.